Barcelona'daki gezimiz devam ediyor. Yanımızda Huawei Ascend Mate 2 4G var. Bu telefon şu anda Huawei'nin büyük ekranlı ve fiyat performans konusunda iddialı akıllı telefonu. Gördüğünüz gibi telefon son derece akıcı. 6.1 inç EHD IPS ekrana sahip. 1280-720 piksel çözünürlüklü. 4 çekirdekli 1.6 GHz işlemcisi var bu telefonun. 13 megapiksel otofokuslu arka kamerası, 5 megapiksel ön kamerası var. Android 4.2 üzerinde Emotion UI ile çalışıyor ve 2 GB RAM, 16 GB ROM'a sahip telefon. 4050 mAh batarya olduğu dikkatimizi çekiyor. Teknik özelliklerde bu gerçekten çok iyi bir değer. Bu telefon büyük ekranına ve yüksek performanslı işlemcisine rağmen muhtemelen 2-3 gün çıkarabilecek kadar yüksek bir pil ömrüne sahip. Telefonda ayrıca 1080p video kaydı ve güncel Wi-Fi LTE bağlantıları bulunuyor. Telefonun inceliği bizim dikkatimizi çekti. Gerçi en kalın noktasında tabii de 9.5 mm falan kalınlığına sahip ama telefonun kenarları oldukça ince tasarlanmış, oldukça şık görünüyor. Telefon 202 gram. Biraz ağır bir telefon ama sonuçta büyük ekrana sahip. Dolayısıyla bunu biraz anlayışla karşılamak lazım. Huawei Ascend Mate 2 4G büyük ihtimalle ülkemize de gelecek modeller arasında yer alıyor. Bu telefon ülkemizde tahminimizce 1200 lira civarında satılacaktır ve büyük ses getireceğine eminiz.